Ah, Buğra gittiğinden beri kendime gelemedim. Banka soygunu yaptık. Yeterli, hala yeterli miktarda paramız yok. Bizim bir şey yapmamız lazım ya. En iyisi artık bunu yapmalıyız ya. Araba hırsızlığına başlayalım ufaktan. <laughs> Tiplere bak amına. Ne yaptınız? Hoş geldiniz öncelikle. Motorları da getirmişsiniz. Çok teşekkür ederim. Benim sözümü dinlediğiniz için.
Evet.
Bir tane araba var şehrin içinde bir yerde. Onu çalmamız lazım. Buğra'yı o bataklıktan <laughs> kurtarmamız lazım. Duydunuz mu beni? <laughs> Dinliyor musunuz beni? Bana yardımcı olabilir misiniz bu konuda?
Evet. Evet patron.
Anlaşıldı.
Ee, Eddie Montana gelmişsin otuz beş yaşında ama yirmi iki yaşındaki adama patron diyorsun ya. Bunu sana yapan hayat bize neler yapmaz. Atlayın gençler. <laughs> Kanka dur. Şimdi Darknet'ten şey yapmamız lazım.
Hadi patron.
Araba bulacağım. Body body'yi yakalayalım mı? Body çalalım mı?
<laughs> Çal amına koyayım.
Enduro ne? Enduro güzel mi?
Bari iyi bir şey çal ya.
Enduro güzel mi Enduro?
Buraya bas ya.
Baba A B C D D F G H F M P B D N D B. Enfes magnum bademli. Son düşmanım oldu rahmetli. Baba cenabet değil abdestli. Tüm kaplara gittim atletli. Şirketler sana para var etti. Çünkü seni ben bak var ettim. Baba A B C D D F G H F M P B D N D B.
Araba bu patron. Çalabiliriz.
Geldim aslanım geldim, sıkıntı yok. Biliyorsunuz Buğra'yı kurtarmamız lazım. Bu gece en az üç dört tane araba çalmamız lazım. O zaman Eddie sen başla. Beyler etrafın güvenliğini <laughs> alın. Görürseniz birini direkt haber verin bana.
Patron burası tehlikeli bölge, haberin olsun.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Beni bilen bilir zaten sanal alemde. Patlatabilecek misin?
Mükemmel patron.
<laughs> Süpersin ya.
Patlatacağım.
Oo.
Anahtar deliğini düşürdüm patron.
Süpersin kardeşim ya. Hadi hadi hızlı ol biraz. Hadi gelecekler şimdi polisler. Hızlı ol.
Beynine giriyorum patron.
Biraz hızlı ol nigga.
Beynine girdim arabanın şu an.
Çabuk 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 hadi.
Çok kabloyu da kestim mi? Evet benimdir.
Atla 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 atla. Beyler takip edin arabayı. Bunlar kim?
Adamlar geldi patron.
Ananı kim geldiler.
Adamlar artık gelemez patron.
Kaçıyoruz mu? Kaç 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 kaçın. Adamlar görmeden kaç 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 kaç. Arabayı da götür, arabayı da götür, götür götür götür.
<laughs> İnşallah.
Ya bu Edi abinin süreceği arabayı kim?
Aa, araba çok kötü ya. Araba çok kötü. Burada saklanabilir.
Sür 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 sür.
Burada bizi kimse bulamaz patron.
Bu arabayı buraya bırak, sıradakine gidelim hemen. Kenara bir yere sakla, kenara bir yere sakla bunu. Bir tane boşta bir araba daha var. Konum bilgisi geldi bana. Takipleyin beni. Bak çok hızlı olmamız lazım, çok hızlı olmamız lazım.
Kulağıma söyle biraz daha.
<laughs> Bir an bile bir hata yaparsak canımızdan olabiliriz.
Aha.
Biliyorsunuz bir tane kardeşimiz vardı bizim, Spike Vesa diye. altmış gün hapis cezası aldı.
Sıkıntı kardeşim ya.
Patron senin motor niye sürekli duruyor patron?
Sıkıntı yok dostum ya. <laughs>
Marş birinde lag var.
Oo bu kim, bu kim, bu kim, bu kim, bu kim? O kim, o kim?
Bir tane bundan alalım mı patron?
Sol buradan.
Sağ. Sol.
<laughs> Yapıştı amına koyayım.
İnşaat var. İnşaat.
Oo, ne oldu buraya ya?
Patron.
Kaya kayması.
Gelin gelin, araba şurada, araba şurada, araba burada.
Deprem oldu.
Gel gel, sıkışmış araba buraya.
Nasıl çalacağız?
Sıkışmış mı?
Nasıl çalacağız?
Ha, bence gel, diğer taraftan geçelim.
Ben geldim. Araba burada, araba burada. Arabanın içinde adam var. Hello bro. Araba bu, gelseniz acil buraya. İn lan arabadan, in.
Ha, sıkma sıkma.
İn arabadan, in. İndirin şunu arabadan, indirin. Uyumuş mu, ne olmuş? Kaza
Bu arabayı nasıl
Leave
yapmış burada.
çıkaracağız ya?
car bro, leave car.
Kaza yapmış burada beyler.
Leave car bro. Hello, I say leave the car.
İn arabadan, in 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 in. Beyler bayılmış
Leave area.
Say bakalım.
galiba bu.
Five, four, three, two, one, zero man.
Oo, kafası direksiyona çarptı. <laughs> Çalıyorum, çalıyorum, çalıyorum.
Nasıl çıkaracağız bu arabayı buradan?
Etrafı kollayın, etrafı kollayın, etrafı kollayın, etrafı kollayın. Ben çıkarım. Etrafı kollayın. Sokacağım böyle işi. <laughs> Kulağım sikildi. Bu arabayı buradan nasıl çıkaracağım ben şimdi?
Patron bu araba buradan nasıl çıkacak patron?
Ben halledeceğim, ben halledeceğim.
Motorla çarpıyor.
Yıllardır bu işi yapıyorum biliyorsunuz çocuklar.
Amına koyayım, ben nasıl çıkacağım? Araya düştüm, çıkamıyorum.
Gidemez misin?
İttir arkadan, ittir arkadan, ittir arkadan. İttirin arkadan. Ah.
Motorla mı?
Motor ittir, motor. Ah, tamam tamam tamam.
Aa! Çıktı çıktı.
Çekil, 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 çekil.
Let's go boss.
Hadi beyler, hadi hadi gidelim. Gelin gelin gelin. Edi nerede? Edi nerede?
Eddie kaybettik patron.
<laughs> Edi nerede? Nerede? Şakanın sırası değil.
<laughs>
Kaybettik patron, taşların arasında kaldı.
Lan.
What the fuck are you doing bro? What the fuck? Yardım edin beyler. Ey patron, adamlar geldi.
Ne sıkıyorsunuz oğlum?
Aracın sahipleri patron.
Gelin gelin kaçalım buradan. Gelin gelin, aracın sahipleri geldi. Gelin, rahatsız ediyorlar. Gel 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 gel. Bas bas bas. Amına koyayım ya.
Motorun patlayacak. Yarraydık.
Şerefsiz Edi ya. Bizi ne hallere soktu.
Patron sikerim ben ha.
<laughs> Yanarak mı geliyorsun?
Yanıyorum, arkana bak, arkana bak, arkana bak. Evet bak bak.
Oha, ananı sikim, çok havalı lan. Lan motorun yanıyor, motorun yanıyor, motorun yanıyor. İn ondan, in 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 in, gel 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 gel.
Oh shit. Here we go again.
<laughs> Gel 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 gel. Lan bagajını açamıyorum ki, benim arabam değil. Amına sikeyim.
Bagajı yok, o bagajı yok onun, bagajı yok.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Patron ne yapacağız? Patron.
Neyse drift yapalım. Oo, varmış bak.
Patron onların nam.
Yok.
Beyler gelin böyle, gel gel. Sola sola. <laughs> Sola sola sola. Ah. Beyler yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz her türlü işinize yanınıza gelirim.
At payımızı.
Kim dedi onu? Hanginiz dedi onu? Ha? Bana hanginiz dedi onu? Hanginiz dedi onu? Hanginiz dedi?
Benim ağzımdan öyle bir laf çıkmaz
Ben de.
Payınız adamsın.
patron.
Payınızı veriyorum şimdi. Herhangi bir sıkıntınız olduğunda biri karışırsa bana gelin, tamam mı? Bu senin. Bu da senin kral.
Allah razı olsun.
Teşekkürler patron.
Ben şimdi bu arabayı parçalatacağım. Siz işinize bakabilirsiniz beyler. Teşekkür ederim. <sighs> Buğra işte bunlar senin için. Hepsi senin için. Hepsi. Bir gün yanımda olduğunda bunları sana göstereceğim. Her şeyi göstereceğim. Hatta şöyle bir fotoğraf çekeyim senin için. Çalıntı araba. Senin için yaptım bunları. Bak. Görüyorsun değil mi? Sırf anı olsun ve ileride sana göstereyim diye şurada bir fotoğraf çekineceğim. Görüyorsun değil mi Buğra? Şöyle bir çekeyim. Arabayı da Süleyman abiye götüreyim. Çok özledim o eski günlerimi.
Nasılsın Faruk abi?
<laughs> Salak çocuk ya. Daha önce G T A beşte gerçek hayat rolü oynadınız mı?
Evet gençler, bugün Can Poster'la beraberiz. Ben diyeceğim bugün. Oo kardeşim benim biz.
Ama seni onların ellerinden kurtaracağım. Az kaldı.